Parmakla gösterilen bir Dulkadiroğlu için çalışacağız. Kıymetli hemşerilerim, ilçemizin öncelikli ihtiyacı olan imar planı ve kentsel dönüşümle birlikte gastronomiyi de ön plana çıkaracağız. Teknik ekibimiz projeler üzerinde titizlikle çalışıyor. Aslanbey, Sakarya, Kayabaşı, Sütçü İmam, İsa Divanlı, Divanlı ve bölge mahallelerimizde örnek bir kentsel dönüşüm çalışmasını belediye bütçesine yük getirmeden özel sektör ve belediyemiz işbirliğiyle hayata geçireceğiz. Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında yapacağımız istişareler sonucunda kentsel tasarım planına okul, sağlık ocağı, gençlik merkezleri ve yeşil alanlar gibi donatılarla birlikte gençlerimiz için açık hava sineması ve amfi gibi projeleri de yerleştirmeyi unutmayacağız. Germenike Antik Kenti'ni bölgede bulunan tüm hemşehrilerimizin haklarını koruyarak gün yüzüne çıkartacak projemizin de hazır olduğunu belirtmek isterim. Dünyanın en büyük açık hava müzesi ilçemize çok yakışacak. Kıymetli kardeşlerim, ilçemizin tarihteki yerini ve önemini biliyoruz. Öncelikle restorasyon izin ve tadilatlarının daha hızlı olması için Tarihi Kentler Birliği'nin bir temsilciliğinin ilimizde açılması için teşkilatımız ve milletvekillerimizle birlikte uğraş vereceğiz. Restore edeceğimiz konakların bulunduğu tarihi alanın bir kısmını kültür sokağı, basın sokağı ve gastronomi sokağı olarak kullanacağız. Gastronomi sokağında şehrimizin yöresel lezzetlerinin servis edildiği restoranlar hem yerli hem de yabancı turistlere hizmet verecek. Ayrıca gastronomi sokağımızın içerisinde kuracağımız mutfak akademimiz bu alana ilgisi olan kadınlarımıza ve gençlerimize aşçılık konusunda eğitim verecek. Böylelikle şehrimizin önemli bir eksiğini de gidermiş olacağız. Ulusal ve uluslararası bazda gastronomi festivalleri yaparak halkımızı dünyaca ünlü gurmelerle buluşturacağız. Doğru zaman, doğru adamla Dulkadiroğlu için yapacak çok işimiz var.